Ciddi misin? Sen ciddi. Oo, <laughs> hayır hayır. Hayır.
Sus lan sus!
Yok mu, kimse yok mu?
Sus!
Kimse yok mu? <laughs> Yardım edin, yardım edin.
Şurada bir şeyler var, oraya gidelim.
Yardım edin.
Hayır hayır hayır.
Yardım edin. Alo. Alo. Hayır Yusuf, <laughs> hayır. Abi şaka mı bu ya? Yusuf Bey hayır.
Sus sus.
Hayır. Hayır, bir de o kadar. O kadar dedim ki birisi yanıma gelsin.
Yes! Oh, sus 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 sus. Okey. Köye gitmem lazım ben. Abi şaka gibi. <laughs> Çok çok kötü, çok kötü, çok kötü. Abi konuşamıyorum şu anda stresten ya. Oyunda bir kişi eksilttim şimdiden. Bir taş aletleri falan geçeyim de. Oğlum nasıl yalnız hiç kimse denk gelmedi o kadar koşup. Kesin birisine denk gelir diye düşünüyordum var ya, çok korktum. Neyse bu köyü full benim almam lazım. Şu an millet büyük ihtimal birbirleriyle buluştular. Acaba sesimi duyan olmuş mudur Yuşa'yı kovalarken ya? Bir dakika. Şunu şuraya koyayım da. En yakın oyuncu şu tarafta. Abi bir dakika dur. Yuşa'nın itemleri, düşen itemlerini aldım mı ben hepsine? Almamış olabilirim. Bir dakika gidip alayım.